Bu şehri siz yönetiyorsunuz. Ama 1000 yıldır bu şehrin sahipleri biziz sayın delege.
Aziz Payidar, Türklerin Antakya'daki umudu olabilir demiştin ama insanlar peşinden gitmedi.
Şimdilik. Ona nasıl baktıklarını görmediniz mi? Onu kurtarıcıları olarak görüyorlar.
Paşam, Hatay vilayetinden. Delikanlının adı Aziz Payidar.
Hatay Türk yurdudur. Unutmak mümkün değildir. Paşamızın size selamları var. Kendisi Hatay'ın uyanma vakti gelmiştir der.
Para Mustafa Kemal Paşa'nın selamıdır oğul.
Atatürk?
Paşamızın da bir yemini var. Antakya Türk yurdudur. Ne pahasına olursa olsun geri alacağım diyormuş.